Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Benim adım Kerem. Arkadaşlar ben şu arkamda görmüş olduğunuz yeşil apartmanda oturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Bugün gideceğim ve bütün evlerin kapılarını çalıp sırayla şeker toplayacağım. Evet. Sizler de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenin ve kanalımıza da abone olun. O zaman şeker toplamaya başlıyorum hazırsanız. Tamam. Hangi eve gitsem, hangi eve ilk başlasam. Bilmiyorum ki. İlk önce nereden başlayacağım? Manav abiden başlayacağım. Manav abi. Ya da ilk önce burada yaşayan kişiye sorayım. Dur şu kapısını çalayım. Heh, açmış kapısı. Merhaba abi. Ula hırbo sen kimsin lo? Abi ben şeker toplamaya gelmiştim de bana şeker verir misin? Ula oğlum elimdeki sopaya geliyor mu? Sen kafanı dağıtırım Allah. Bizde bayram falan yok. Hadi git ya. Ben daha kendimi zor doyuruyorum. Bir de gideyim buna şeker vereyim. Abi düzgünce söylesen yeter de. Git. Ah. <laughs> Toplamayacağım şeker. Bu şehirdeki insanlar çok kötü. Ya da yok, belki de sadece o kötüdür. Manav abiye gideyim. Manav abi, Manav abi. Oo buyur Kerem. Hangi meyveyi istedi baban? Gene bir kilo istersen. Şey yo Mehmet abi. Ay Mehmet abi diyorum, Manav abi. Bir şey almaya gelmedim bir şey. Ben bugün bayram, bayramınız mübarek olsun. Ee, gelin sizin bir elinizi öpeyim. Evladım dur ben de sana bayram şekeri vereyim. Gel evladım şöyle dört tane al. Babana selam söyle. Tamam amca söylerim. Arkadaşlar şimdiden dört tane şekerim oldu bile. Şu adamın da durun bir camını patlatayım. Şöyle patlat. Lo hırbo kim canımı patlatıyor lo? Ben patlatıyorum, sen bana şeker vermemiştin. La gel buraya, seni öldürdüm, senin kemiğini kırdım lo. Aa, aa, aa. Heh, kurtuldum. Bakayım gelecek mi? Bekle geliyorum. Gel la buraya hırbo. Aa. Koşmam gerek. Koş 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 koş. Ah sırtım.
Doldu evladım. Fırıncı abi bayramınız mübarek olsun. Oo sağ ol evladım. Dur bir dakika, gel sana bir bayram şekeri vereyim. Ne kadar abi? Vallahi çok var. Bakayım. Oo bayağı çökmüş. Teşekkürler abi, görüşürüz. Görüşürüz. Babana selam söyle. Baban sen kimdi? Benim babam Mustafa. Onu tanımıyorum. Neyse. Şimdi şu evin kapısını çalayım. Bu evde oturanları. Hadi ya açsanıza. Açmadı halen. Hı? Birisi kapıyı çaldı. Kim çaldı acaba? Şöyle bir bakayım. Hop. Gözükmüyor buradan. Kesin çocuklar bayram şekeri almaya geldi. Merhaba arkadaşlar, ben Tepegöz. Önceki videolarımızı izleyenler bilir. Dead Adam bana bu evi sattı. Bu ev önce hırsızın malikanesiydi, artık benim evim. Neyse şöyle bir kapıyı açayım. Çocuğa altmış dört tane şeker vereceğim. E, zaten elimde bir sürü şeker var. Şu açayım. Merhaba çocuk. Allah, ne oluyor? Anneciğim yardım edin. Allah Allah, çocuk neden benden korktu ki? Ee, herhalde ben insan olmadığım için korktu benden. Neyse. Anneciğim, babacığım yardım edin. O evde öcü vardı. Ne oluyor evladım? O evde öcü vardı. Kesin sen Tepegöz'ü görmüşsündür. Tepegöz mü? Eh, neyse. O eve yakınlaşmayacağım bir daha. Şöyle kapıyı çalayım. Gel bakalım buraya çocuk, kapı açık. Merhaba abi. İçeri gel. Abi ben şeker istiyordum da. Oo, bizi, benim bir sürü param var. Sana bütün şekerlerimi vereyim. Ne? Ama abi bu sefer sizin evde şeker kalmaz. Ya benim ne de olsa çok param var. Giderim kendime bir paket daha şeker alırım. Ne olacak? Al bütün paketi al sana vereyim. İçinde altmış dört tane var. Gel al. Benim de elimde biraz şeker var. Ben de bari onları size vereyim. Tamam sen ver. E, tamam ben de sana altmış dört tane vereyim. Teşekkürler abi. Hı, teşekkürler. Hadi görüşürüz çocuk. Görüşürüz abi. Sırada ne var? Eczaneye mi gitsem? Evet eczanede sıra. Eczaneye gideyim bir de. Merhaba. Merhaba evladım, ne istiyorsun söyle. Hasta mısın sen? Annem baban neden yanında değil? Hayır abi, ben şeker toplamaya gelmiştim ya, şeker toplayacaktım. Oo şuraya bak. Ama evladım benim evimde şeker var. Bu eczanede şeker yok ki. Ha, neyse sıkıntı da yok. Hadi kolay gelsin abi. Sağ ol.
Arkadaşlar burası kütüphane zaten. Burada şeker olmaz. Burası zaten düğün salonu. Burada da şeker olmaz. Nereye gitsem nereye gitsem. Zaten şuradaki Shell Market halen, ay Shell Market diyorum. Shell, Shell nasıl söyleyemiyorum. Benzin istasyonu yapılıyor halen. Şöyle bakın, yolları taş taşla yapmışlar. Girişi böyle falan bence çok güzel olmuş. Bu şehrin muhtarı güzel düşünmüş. Neyse. Ya şuradaki ev kaldı bir de. Camide zaten istemeyeceğim. Camiden de olmaz. Bir burası kaldı. Bir de şu ev kaldı. İlk önce bu evin kapısını tıklatayım. Şöyle bakayım. Of. Bu evde herhalde kimse oturmuyor. Neyse şu eve geçeyim. Evdekilerin kapısını çalacağım. Hop. Şöyle çalayım. Oğlum Arda git kapıyı aç. Tamam babacığım. Aa sen kimsin çocuk? Adın ne? Benim adım Kerem. Merhaba, senin adın ne? Benim de adım Arda. Arkadaş olalım mı? Evet olur. Hadi gel dışarıda top oynayalım. Tamam. Babacığım. Ne oldu oğlum? Babacığım şehirde oturan birisi geldi. Onunla arkadaş olduk. Onunla oyun oynayabilir miyim? Tamam oğlum çık ama e, e, akşam yemeğine kadar gel. Akşam ezan okununca gel. Tamam babacığım. Hadi gel kanka, senin adın ne? Arda. Senin adın ne? Benim de adım Kerem. Sen neden hep nefes alıyorsun? Bilmiyorum. Böyle nefes alırken zorlanıyorum. Neyse hadi gel dışarıda oyun oynayalım. Hadi gel. Heh, heh. Arkadaşım arkadaşım. Bak ben bugün altmış dört tane şeker topladım. Vay, altmış dört tane mi? Nasıl topladın onları? Aslında ilk başta şöyle on beş tane, on, on yedi, on beş tane falan toplamıştım. Ee, sonra e, şu evde oturan var ya, şu benim, ben bu arada bu yeşil binanın e, ilk katında oturuyorum. Onu da unutma, beni çağırmaya gelirsin arada bir. Buradaki beyaz evin arkasındaki. He. Oradan işte. Oradaki adam bana dedi ki sen elindeki bütün şekerleri var. Ben de sana altmış dört tane şeker vereceğim dedi. Verdim. He, o zengin amca, o çok zengin. O yüzden böyle sen ondan Lamborghini istesen sana bir Lamborghini bile alabilir yani. Aa bak ben şu beyaz evin kapısını çalmadım. Oradan şeker toplamadım. Oraya bence gitmesen iyi olur. Orada benim babamın kavga ettiği birisi var. Bir şey olmaz ya, dur gideyim.
Gel bak, babam şehrin muhtarı. Ne? Baban şehrin muhtarı mı? Evet, o yüzden şehirde oturanlara da sinirli olabilir. Sen de şehirde oturuyorsun, sana da sinir olabilir. Olmaz ha, buradaymış. Abi kapıyı aç, şeker istiyorum. Yürü git lan. Ne kadar kötüsün. Al seni biraz rahatsız edeyim. Al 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 al. Çalma şu zili, başım şişti. Şişsin bana ne? Al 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 al. Şimdi geliyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Size de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olun. Zaten akşam oluyor yavaş yavaş. Birazdan akşam ezanı okunabilir. O zaman arkadaşım gider evine, ben de giderim. Neyse hadi bakalım, hepinize çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.